Merhaba, ben Öner.
Merhaba, ben Tülay. Biz yaklaşık 3 yıldır Finlandiya'da yaşıyoruz ve Fince öğreniyoruz. Birçok arkadaşımızdan yurt dışında yaşamak ve yeni bir dil öğrenmekle ilgili sorular alıyoruz. Bunun nasıl bir deneyim olduğunu merak ediyorlar.
Size bu konuda fikir verebilecek kaynaklar önereceğiz. Yeri geldiğinde Finlandiya'da yaşamakla ilgili deneyimlerimizden de bahsedebiliriz. Ama bu kanalı kendi kendine Fince öğrenmek isteyenlere yardımcı olabilmek için açtık.
Yalnız şu anda Türkçe konuştuğumuza göre bu videoyu izleyenler aynı zamanda Türkçe öğreniyorlar.
O zaman Türkçe altyazı da ekleyelim. Böylece okuma becerileri de gelişir.
<laughs> Mantıklı. Bir dili, hatta aynı anda birkaç dili kendi kendine ve keyif alarak öğrenmek günümüzde çok mümkün. Zaten hepimiz dünyaya bu yetenekle geldik. Sadece bu yeteneğimizi yeniden hatırlamamız ve kullanmamız gerekiyor.
Söylemesi çok kolay. Peki bunu nasıl yapacağız?
Hepimiz ana dilimizi kendi kendimize öğrendik. Dil öğrenme yeteneğimizle doğduk ve ana dilimizi öğrenebilmemiz için gerekli olan ortamı çevremizde hazır bulduk. Oysa yeni bir dil öğrenebilmek için gereken ortamı genellikle oluşturmamız gerekiyor.
Bu ortamı oluşturmak biraz çaba istiyor. Bazen o dilin konuşulduğu ülkeye taşınmak bile bunun için yeterli olmayabiliyor. Mesela gittikleri ülkede kendilerini ana dillerinin konuşulduğu bir çevrede bulanlar ya da Finlandiya'da yaşayıp İngilizce konuşmayı daha kolay bulanlar uzun süre yaşadıkları ülkenin dilini öğrenemeyebiliyorlar.
Günümüzde dili öğrenmek için gereken ortamı teknolojik ya da sosyal olarak çevremizde oluşturabilmemiz mümkün. Bunu başardığımızda yeni bir dili kendiliğimizden de keyif alarak öğrenebiliriz. Biz burada sizinle bu konudaki bilgi ve deneyimlerimizi paylaşacağız.
Bu kanal biraz da sizden alacağımız geri bildirimlere göre biçimlenecek. Kendi deneyimlerinizi anlatın. Merak ettiğiniz şeyleri çekinmeden sorun. Beklentilerinizi ve önerilerinizi yorum olarak yazın. Hep birlikte öğrenelim.
Bunlar ilginizi çekiyorsa kanalımıza abone olun. Yeni videolar paylaşıldığında haberdar olmak için bildirimleri açın. Görüşmek üzere.
Näkemiin.